İyi günler. Bugün toplama işlemiyle ilgili örneklerimize devam edeceğiz. Birinci problemimize devam edelim. Bir kümeste yirmi dokuz tavuk ve tavuk sayısından on yedi fazla civciv vardır. Kümeste bulunan tavuk ve civcivlerin toplam sayısı kaçtır? Şimdi bu kümeste tavuk sayısı belli. yirmi dokuz tavuk. Tavukların sayısının on yedi fazla civciv varmış. Önce ne yapacağız? Civciv sayısını bulacağız. yirmi dokuz ile on yediyi toplayacağız. dokuz, yedi daha on altı. on altının altısı elde var bir. biri ikiye veriyoruz. bir, iki daha üç, üç, bir daha dört. Demek ki kaç tane civciv varmış? kırk altı tane civciv varmış. Bizden istenen ne? Bu kümeste bulunan tavuk ve civcivlerin toplam sayısı. kırk altı tane civciv, yirmi dokuz tane de tavuk var. Ne yapıyoruz? Topluyoruz. altı, dokuz daha on beş. on beşin beşi elde var bir. bir, dört daha beş. beş, iki daha yedi. Demek ki bu kümesteki toplam tavuk ve civciv sayısı ne kadarmış? yetmiş beş tane tavuk ve civciv varmış. Evet, devam ediyoruz ikinci problemimizde. Esin on altı yaşında, ablası yirmi beş yaşındadır. Esin'in annesinin yaşı Esin ile ablasının yaşları toplamından on iki fazladır. Esin'in annesinin yaşı kaçtır? Şimdi Esin'in Esin'in yaşı belli, on altı yaşında, ablasının yaşı belli, yirmi beş yaşında. Annesinin yaşı ise Esin ile ablasının yaşlarının toplamından on iki fazlaymış. Öncelikli olarak Esin ile ablasının yaşını topluyoruz. Esin'in ablası yirmi beş yaşında, Esin on altı yaşında. Toplayalım. beş altı daha on bir, on birin biri elde var bir, bir iki daha üç, üç bir daha dört. kırk bir. Ee, bu yaşlarının toplamının on iki fazlasıymış. kırk bir ile on iki ne yapıyoruz? Tabii ki topluyoruz. bir iki daha üç, dört bir daha beş. Demek ki Esin'in annesi kaç yaşındaymış? elli üç yaşında. Evet, son problemimize devam edelim. Üçüncü problemimize devam edelim. Ayla'nın kütüphanesinde yirmi altı tane şiir kitabı, otuz altı tane masal kitabı ve yirmi iki tane hikaye kitabı vardır. Ayla'nın kütüphanesinde toplam kaç kitap vardır? Ne yapıyoruz? Şiir kitaplarının, masal kitaplarının ve hikaye kitaplarının sayılarını ne yapıyoruz? Topluyoruz. Kaç tane şiir kitabı vardı? yirmi altı. Kaç tane masal kitabı vardı? otuz altı. Kaç tane hikaye kitabı vardı? yirmi iki. Üçünü topladığımız zaman kütüphanede bulunan toplam kitap sayısını bulmuş oluruz. altı altı daha on iki, on iki iki daha on dört, on dördün dördü, elde var bir. biri ikiye veriyoruz. bir iki daha üç, üç üç daha altı, altı iki daha sekiz. Demek ki Ayla'nın kütüphanesinde toplam kaç kitap varmış? seksen dört tane kitap varmış. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.